Oturuyorsunuz. Güzel. Kaç kez evlilik yaptınız?
Bir.
Eşiniz öldü mü, ayrıldınız mı?
Ayrıldım, ayrıldım.
Ayrıldım, ayrıldım derken o kaşınızı gözünüzü ne kadar güzel yaptınız öyle. Kadınlardan ne kadar çabuk nefret edebiliyorsunuz.
Yok, nefret, rica ederim.
Efendim o yüzünüzün ifadesi ortadaydı. Evet. Çocuklarınız var mıdır beyefendi?
Var, var.
Kaç tane?
5 tane.
5 çocuk.
5 çocuğum.
Kaç yıl evli kaldınız?
15 yıl.
Güzel. 15 seneden sonra ayrıldınız. Normaldir efendim. Olur. Hepimizin başından geldi geçti. Doğaldır. Ne iş yapıyorsunuz?
Ben lokantacıyım.
Güzel.
İşletme üzerine. İyi bir aşçıyım kendim.
Çok güzel.
Öyle işte.
Kendi eviniz var mı?
Yok, kiradayım.
Kiradasınız.
Kiradayım.
Peki aylık gelir 3 aşağı 5 yukarı.
Ya ben aşçı olarak da çalışsam, işletme de olsa ben 2,5-3'ün altına benim maaşım düşmüyor. İnşallah.
Peki efendim nasıl bir hanımla evlenmek istersiniz? Kaç yaşındaydınız siz?
Ya ben 38 yaşındayım.
Gençsiniz daha.
32 ile 40 yaş arası da olabilir yani. 2 yaş oynayabilir, o önemli değil.
Efendim Sona Hanım var burada. Müslüman.
Türk olarak söyleyeyim. Bir de şöyle diyeyim yani, biraz durumu da iyi olan bir bayan olsa daha büyük bir yerde kurmayı düşüneyim. El birliğiyle olabilir.
Efendim varlıklı bir bayan istiyormuş beyefendi. Bir iş yerini genişletmek, iki kişi bir olup işlerini daha genişletmek istiyormuş.
Evet, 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 evet,
Yani onunla beraber hem evlilik hem de iş ortaklığı yapmak istiyor. Böyle bir bayan arasın beni diyor.
evet.
Evet, siz söyleyin, ben de o tarafa aktarıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Peki varlıklı bir bayan olduğu zaman sizi niye tercih etsin?
O bayanla benim aramdaki sorun olsun.
Ben bir farz et ki ben bir şey varlıklı bir bayanım.
Olabilir, yani ben pardon,
Senin gibi çalışmayan insanı ne yapacağım ben? Ömür boyu size mi bakacak?
ben çalışmayan bir insan değilim ki. Ben yatan bir insan değilim.
Yani 5 tane çocuğunuz var. Bir de üstelik de varlıklı bir bayanla evlen, ne kadar güzel konuşuyorsunuz böyle.
Olabilir. O çocuklar benim başımın tacıdır. Benim başımın tacıdır o 5 çocuk.
Siz çocuklarınıza bakmamışsınız, o bayana nasıl bakacaksınız?
Nereden biliyorsun bakmadığımı?
Biliyoruz işte, konuşuyoruz burada.
Nereden biliyorsun? Nasıl biliyorsun?
5 tane çocuk konuşmandan belli.
Lütfen ya, lütfen.
5 tane çocuğa bakamayan bir insan varlıklı bayana nasıl bakacak?
Orada yanlış konuşuyorsun. Ben,
O varlıklı bayan tiyatro isteyecek, sinema isteyecek, gezme isteyecek, kaprisini çekebilecek misin?
hanımefendi ben size bir şey izah edeyim mi? Bir şey izah edeyim mi ben size?
Siz bana hiçbir şey izah etmeyin.
O zaman siz de etmeyin bana.
Siz zaten baştan ben size anladım ne olduğunuzu.
Siz de bir...
Siz bana hiç kendinizi izah etmeyin.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Hanımlar çıkıyor orada zengin adam istiyorlar. Arabası olsun, atı olsun. Erkekler niye istemesin? İşine gelen alır, işine gelmeyen de almaz kardeşim, bu kadar basit. Biraz erkekler istesin. İsteyin vallahi, helal olsun.
Evet İsmet Bey. Bu adamcağızın kaşları hep çatı, kaldır be kardeşim o kaşını. <laughs> Neye kızdın da geldin sen? Kızması gereken kardeşim.
Ben Giresun görelim.
Oh. Oh. Of anam of. Oh.
Of anam of!
<laughs>
Sen benim yerime dedin, fazlası bana yakışmıyor. Bu kadarı yeter. Derdim 1001 iken 1500 oldu. Anlat.
Ne anlatayım? <laughs>
<laughs> Ay. Çektiklerini anlat.
Yok, herkesin çektiği kendinde kalsın biraz.
Ama çekmişin. Amca kızıyla evlenmiş.
Çektim yani, çekmedim mi?
Aman neler çek...
Teyze kızı.
Teyze kızıyla.
Teyze. <laughs>
Teyze kızıyla evlenmiş. Annesinin kız kardeşinin kızıyla evlenmiş. Bir çektim, bir çektim Semra ablacığım diyor. Burnumdan getirdiler hayatı benim.
Bir parça anlatır mısınız ne yaptı? En kötüsünü söyleyin.
Ne yaptı bu kadın sana? Tarlalarda baltayla mı, orakla mı kovaladılar yaparlar?
Ben hayır, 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 hayır. Ben ticareti seven insanım.
Dayak mı attı?
Bana dayak atamaz.
Ha.
Onu geçin de. Ben ticaretle uğraşan insanım. Mesela benim eşim hep bir yerde bir maaşla çalışsın, aldığı parayı bileyim, göreyim. Biraz kıskançlık, biraz cahillik. Bu tür şeyler. Ben hep çok ben restoran kurdum, devrettim. Bu işlerle uğraştım. Ben güzel para da kazanıyordum. Mesela bir restorantı 15-20 milyara mal ediyordum. Müşteriyi toparlıyorum. Mesela 50 milyar, 60 milyar, 40 milyar bu paraya devredebiliyordum. En son ben eşimden ayrıldığım zaman, Kayış'tan oturdum o zaman. Bu evde huzurlu kavgalar çıkarmak, tartışmalar. Benim o zaman 85 metrekare marketim vardı Fikirtepe'de. Komşular geliyor, ben utanıyorum. Kim ile kavga edeceğimi şaşırdım, kime ne diyeceğimi şaşırdım. Yani bir suçun olmadığı halde insan iftiralara uğradığı zaman gerçekten de zor oluyor. O yüzden ben kapıyı vurdum çıktım. Elbiselerimi aldım çıktım.
Yani seni mi kıskanıyordu hanımın?
Yani son zamanlarda kıskanmayı da tamamen aştı. Ne yaptığını o da bilmiyordu. Çocukları benden soğuttu bir zaman. Ben 1,5 sene çocukları göremedim. Sonra gittim çocuklarla barıştık. Çocuklar telefonu suratıma kapatıyordu. Benim 85 metrekare marketim vardı. Marketimi onun yüzünden zarar ettim.
Semra Hanımcığım niye kıskanıyordu ki? Ne yaptınız da kıskandı ama? Durup dururken kıskanmaz ki.
Şimdi hanımefendi ben size öyle izah edeyim.
Benim hanım benim ticaret yapmamı istemiyordu.
Niye istemesi, o kendi rahatlığı.
İşte istemiyordu.
O zaman siz bir şey yaptınız ona.
Ne yapabilirim ki ben?
Birini buldunuzsa kadın haklıdır yani.
Yok öyle bir şey bulmadık. Bulmadık.
Ben de olsam ben de yaparım, döverim vallahi, ev almam ben seni.
Bulsam buraya gelmez.
Neyle uğraşırsan uğraş.
<laughs> Yok yok.
Yok yapmış yapmış.
Şimdi hanımefendi
Erkekler parayı bulunca atıyor kardeşim, hiç konuşma. Kusura bakma. İlk önce evdeki kadını değiştiriyor. Buluyorlar çirkin köpek birini, koluna takıp geziyorlar, hiç söylemeyin.
ben 15 yıl evlilik, 15 yıl evlilik yaptım, 15 yıl.
Var var, siz aldatmışsınız karınızı.
15 yıl evlilik yaptım ben. 15 yıl evlilik yaptım.
Parayı çok buldu mu şaşırıyor.
Eğerim ki öyle bir huyum olsa 15 yıl evliliğim sürmezdi.
Belli belli, yüzünden belli.
Yüzümde bir şey yok.
Beyefendi 15 yıl evlilik yapmışsınız, 15 yılda 5 tane çocuk. Madem ki anlaşamıyordunuz niye 5 tane çocuk yapıyorsun?
Bu şiddet son zamanlara doğru artınca
Hep zaten öyle olur. Şiddet son zamanlarda olur. Karı kültürsüz olur. Karı anasının sözünü dinler. Kaynana karışır. Hep yani bahaneler hep bunlar. Başka bahane yok.
neyse.
Şimdi ben sizi gene baş başa bıraktım.
Vallahi <laughs> doğru.
Baş başa bıraktım. Programdan şöyle bir kendimi geri çektim. Çocuklar biraz yakın şöyle görüntü alın. Hiç beni yakın görüntü almıyorsunuz. O zaman da ben Haybe'ye konuşuyorum. Hı. Güzel. Ben şöyle bir kendimi geriye çektim. Siz karşılıklı aldınız verdiniz. En sonunda siz 1-0 kazandım diye şöyle bir oturdunuz. Şimdi çocukların nerede oturuyor?
Annesinin yanında. Kayıştağında.
Evet. Çocukları bana düşman etti dediniz.
Oku. Evet etti.
Çocukların kaç yaşında?
En büyüğü 15 yaşında.
15 yaşında küçük bir çocuk değil.
Değil ama
Babasının ne olduğunu ne olmadığını anlamıyor da anne söyleyince bir düşman oluyor.
işte şimdi yani keşke bildiğiniz gibi olsa.
He? Çocuklarının bütün masraflarını görüyor musun?
Görüyorum.
Ne kadar para veriyorsun ayda hanımına Allah aşkına söyle. Şu mübarek günde ama.
Benim makbuzlarım evde duruyor. 600 yatırıyorum. Her hafta sonunda yanlarına gittiğim zaman 100 oluyor, 150 oluyor. Ellerine para verdim para.
Yani 600 milyon devlet mi çocuklarına şu kadar şu kadar şu kadar demişti.
Evet. Ben söyledim orada, ben söyledim.
Semra Hanımcığım bir şey sorabilir miyim?
Ama devlet yani bağladı resmi olarak.
He.
Ve onu yatırıyorsunuz.
Yatırıyorum.
Ona mecbursunuz, Allah razı olsun devletimizden.
Semra Hanımcığım bir şey sorabilir miyim beyefendiye?
Evet.
Beyefendi kaç para maaş alıyorsunuz?
Kaç para maaş alıyorsunuz?
2,5-3 milyar.
Ben şu anda Kızıltoprak'ta bir balık lokantasına ortağım.
2,5-3 milyar.
Heh.
İşletmesine ortağım.
Balık lokantasına ortak olan bir insan nasıl varlıklı bir bayan arıyor? Ben bunu anlam veremedim.
Şimdi nasıl varlıklı bir bayan arıyor dediniz. Ben
Ortağını çıkarmak, kendisi kendi işini hanımıyla beraber götürmek istiyor efendim.
kendim daha yeni iş yeri yapacak olduğum için